Minecraft ama her hasarda sınır büyür. Haydi gidelim, haydi gidelim. Beni buradan çıkar. Tamam, bu bariyeri geçemem. Ya kırarsam? Ah, hadi ama. Ay, sonsuza kadar burada sıkışıp kalmış gibiyim. Bekle, yakınlarda bir orman var. Hedefim biraz odun almak. Ama burada sıkışmışken nasıl zarar alacağım? Anladım. Bir çakıl merdiveni yapıp biraz hasar almak için aşağı atlayabilirim. Evet, sınır biraz büyüdü. Şimdi bunu durmadan 20 gün boyunca yapmam gerekiyor. Tamam, bir mola vermem lazım. Sadece yarım kalbim kaldı ama o ağaçtan hala çok uzaktayım. Aa, biraz iyileşmem lazım. Burada ne varmış? Nasıl gidiyor? Bu garip. O tavuk birdenbire kayboldu. Ve dur, aklıma harika bir fikir geldi. Ya daha fazla hasar aldıkça sınır daha da büyüse? Bunu test etmek için daha yüksek bir yerden atlıyorum ve başardım. Şimdi tek yapmam gereken bu çakılların hepsini toplamak, haritanın en üstüne kadar büyük bir kule inşa etmek ve zemin taşına kadar bir delik açmak. Bunca hasarı aldıktan sonra sadece o odunu almak zorundayım. Hepsi bitti. Şimdi sadece atlamam gerekiyor. Ah dur, neden bana yumurta atıyorsun?
İntikamımı alacağım ve beğeni bırakmayan herkesi 1000 yıl şanssızlıkla lanetliyorum.
Ya işte başlıyoruz. Ne büyük bir düşüş. Temel nerede?